Almanya'da altı çocuktan biri devlet yardımına muhtaç yaşıyor. Alman Sol Parti'nin iş piyasası uzmanı Sabine Zimmermann, Alman haber ajansı D P A'ya verdiği demeçte sosyal yardım alan bir nokta altı milyon çocuğa dikkat çekerek Noel Bayramı gibi özel günlerde bu çocukların yoksulluklarını daha fazla hissettiklerini söyledi.
Ältere Menschen, Erwerbslose ohne Berufsausbildung, Menschen mit Behinderungen,
Berlin'deki Federal İş Ajansı'nın istatistik rakamlarına dikkat çeken Zimmermann, işsizlik parası ile sosyal yardımların birleştirildiği Hartz dört isimli devlet yardımı alan ailelerin çocuklarına güzel bir yılbaşı sevinci yaşatamadıklarını öne sürdü.
dass sie keine Probleme hätten. Nein, viel zu viele pendeln zwischen kurzfristigen Jobs.
Güncel resmi verilere göre bu yılın Temmuz ayında sosyal yardım alan on beş yaşın altındaki çocuk sayısı bir nokta altmış dört milyonu buldu. Genel çocuk sayısının yüzde on beş nokta beşini oluşturan sosyal yardıma muhtaç çocuk sayısı geçen yıla göre bu yıl yedi bin kişi daha arttı. iki bin on ikiye kadar sosyal yardım alan çocuk sayısı yüzde on beşe kadar gerilemişti. Ancak iki bin on ikiden itibaren Hartz dört alan ailelerdeki on beş yaş altı çocukların sayısı artarak bu oran yüzde on beş nokta beşe yükseldi.